Merhaba, bugünkü videomuzda gençler arasında çokça yaşanan ama üzerine yeterince konuşulmayan, adeta bir tabu gibi saklanan çok önemli bir konuyu ele alacağız. Flört şiddeti. Bu video, ilişkinde güvende olup olmadığını anlamana yardımcı olmak için ve flört şiddetinin ne olduğunu ortaya çıkarmak için ve seni nasıl etkilediğini detaylıca anlatmak için çekildi. Flört şiddeti nedir? Flört şiddeti romantik ilişkilerde veya flört ilişkilerinde partner üzerinde güç kullanma ve partneri kontrol etme amacı taşıyan şiddet içeren davranış, tutum ve düşünce biçimlerine işaret eder. Toplumda flört etmenin gizli ve ayıp olarak algılanması nedeniyle özellikle ilişkilerin yeni başladığı dönemlerde bir genç kadın olarak şiddetle karşılaşsan bile kimseyle konuşamayabilir ve yalnız hissedebilirsin. Hatta şiddetin senin davranışlarından kaynaklandığını düşünerek utanç, suçluluk ve öfke gibi karmaşık duygular yaşayabilir, kendinden şüphe duyabilirsin. Ancak tam da bu düşünceler ve duygular yaşadığın ilişkideki şiddetin işaretleri olabilir. Flört şiddetinin kaynakları nelerdir? En önemli sebeplerinden biri toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve bu eşitsizliğin yarattığı güç dengesizliği. Kadınlar erkeklerden daha anlayışlı olmalıdır. Bir kadın her zaman sevgilisinin ihtiyaçlarını karşılamak için çabalamalıdır. Kadınlar erkeklerden daha güçsüzdür gibi toplumsal cinsiyete dayalı ön yargılar eşitsizliği derinleştirerek şiddete zemin hazırlar. Dolayısıyla flört şiddetinin kaynağı asla senin davranışların değildir. Partnerinin öfkesini kontrol etmekle ilgili sorun yaşaması ya da bir ruhsal bozukluğu olmasıyla da ilgili değildir. Flört şiddetinin kaynağı cinsiyet eşitsizliğidir. Toplumsal cinsiyet rollerinin kabulü erkeklerin uyguladığı şiddeti normalleştirir ve onların davranışlarından dolayı sorumluluk almayarak kadınları suçlamasına olanak tanır. Romantik ilişkilere dair toplumsal kalıp yargılarda şiddeti körükler. Örneğin romantik ilişkilerde kıskançlığın ve kısıtlayıcı davranışların partnerlerin birbirine ne kadar değer verdiğiyle ilişkilendirilmesi yaygın bir düşünce kalıbıdır. Seven insan kıskanır. Gerçekten seviyorsan katlanırsın. Sevmek ödün vermektir gibi düşünceler güvensiz ve şiddet içeren ilişkilerin sürmesine olanak sağlar. Peki, Flört şiddeti cinsiyetlerden bağımsız mıdır? Hayır. Toplumsal cinsiyet rollerinin yarattığı güç eşitsizliği nedeniyle kadınlar, kız çocukları flört şiddetine maruz kalma bakımından daha fazla risk altındadır. Ayrıca şiddetin üzerimizde yarattığı etki, destek sistemlerinde yaşadığımız deneyimler ve toplum tarafından aldığımız tepkiler bizim cinsiyetimize göre şekillenir. Örneğin bir kadın yaşadığı flört şiddeti nedeniyle güvenlik riski yaşayabilir. Ailesi ve arkadaşları tarafından yargılanıp dışlanabilir. Başvurduğu mekanizmalarda desteksiz bırakılabilir. Bu nedenle flört şiddetini toplumsal cinsiyet ilişkilerinden bağımsız düşünmek mümkün değildir. Peki şiddetin sinyalleri nelerdir? Şiddeti fark etmek her zaman kolay olmayabilir ancak partnerinin düşünme biçimi ve davranışları şiddetin geleceğinin sinyallerini verir. Bu uyarı sinyallerini tanımak şiddetten uzaklaşabilmek için büyük önem taşır. Bunlardan bazılarından bahsedecek olursak kıskançlık. Partnerinin kıskançlığı kısıtlamalara yol açıyorsa bu şiddet davranışına işaret eder. Giydiğin kıyafetlere, gittiğin yerlere, görüştüğün arkadaşlarına karışması, seni aldatmakla suçlaması partnerinin seni kontrol etmeyi amaçladığını gösterir. Olayların ve duyguların sorumluluğunu üstlenmemek ise, örneğin partnerin bir sorunla karşılaştığında başkalarını suçlama eğilimi gösteriyorsa ve davranışlarının sorumluluğunu almaktan kaçınıyorsa bu da ilişkide sorumluluk almayacağının bir işaretidir. Misal, filanca damarıma bastı, annem insanı delirtir gibi cümleler kurabilir. Bir başka örnekte keskin kadın erkek rollerinin ayrımı. Partnerinin cinsiyetler arasında kadınlar şöyle yapar, erkekler böyle yapar gibi katı ayrımlar yapması sizin toplumsal cinsiyet rolleri dışında davrandığınızda size şiddet uygulama hakkı göreceğine dair, göstereceğine dair bir risk barındırır. Geçmiş ilişkilerinde şiddet uygulamış olmak veya eski partnerini suçlayarak bahsetmek. Eğer partnerinin önceki ilişkilerinde şiddet uyguladığını öğrendiysen sizin ilişkinizde de şiddet uygulama ihtimali çok yüksektir. Şiddet uygulayan bir erkeğin her romantik ilişkisinde benzer davranışlar olacaktır. Peki partnerinin tutarsız davranışları. Seninle birebir ilişkisinde bir çok iyi, bir çok kötü oluyorsa, seni bazen övüp yüceltip sevgi ve ilgiye boğup bir anda aşağılıyorsa ya da ilgisini geri çekiyorsa dikkatli olmalısın.
Bu durum seni o ilişkiye duygusal anlamda bağımlı kılma riskini doğurur. Sınırlara saygı duymamak, partnerin cep telefonunu senden izin almadan karıştırıyorsa, şifrelerini istiyorsa, uygun olmadığın zamanlarda seni arıyor veya okuluna, iş yerine geliyorsa, her anını arkadaşların, ailen yerine onunla geçirmeni istiyorsa sınırlarını ihlal ediyor demektir. Unutmamalı ki şiddet başlı başına bir sınır ihlalidir. Ani duygu değişimleri ve şiddet kullanmak, partnerin çevresindekilere birden öfkelenip fevri davranıyor ve öfke patlamaları yaşıyorsa veya arkadaşları, aile bireyleriyle sık sık şiddet diliyle kavga ediyorsa sizin ilişkinizde de şiddet gösterebilir. İzole etmeye çalışmak, partnerin çeşitli bahanelerle onlar seni kıskanıyor, onlara güvenilmez, arkadaşlarınla görüşmeni ve hatta ailenle zaman geçirmeyi engelleyici davranıyorsa zamanla yalnızca ikinizin olduğu ve çevrenden uzaklaştığın, yalnızlaştırıldığın bir ilişkide kendini bulabilirsin. Güvenli bir ilişkide korkuya yer olmaz. Eğer ilişkinde sınırlarını, isteklerini ve istemediklerini, fikirlerini partnerine ifade etmede çekiniyorsan, çatışmaya ya da fikir ayrılığına girmekten korku duyuyorsan bu ilişkide güvende olman güçtür. Peki ilişkin ne kadar güvenli? Güvenli olandan şiddet içeren ilişkilere doğru bir çeşitlilik bulunur. Güvensiz ilişki bunların tam ortasında yer alır. Şiddet gördüğünüz bir ilişkinin güvenli bir ilişkiye dönüşmesi mümkün değildir. Karşılıklı iletişim varsa eşitlik, işbirliği içinde çözümler, güven, dürüstlük ve saygı, özel alan ve özel zaman isteğinin kabul görmesi, düşüncelerde tutarlılık, baskı altında kalmadan seçimler yapabiliyorsan ve karar alabiliyorsan, kişisel sınırlarına saygı gösteriliyorsa güvenli bir ilişkide demeksindir. Güvensiz ilişkilerde ise saygısızlık, güvensizlik, partnerin kontrolünü ele almaya çalışması, yalnızca partnerle zaman geçirme, özel alanlara izin vermeme, kendine bağımlı hale getirmeye çalışma gibi unsurlar vardır. Tehdit edici ve zarar verici bir ilişkide, iletişim kurmada fiziksel, cinsel ya da duygusal zarar verme davranışlarının istismar edici olduğunu kabul etmeme, diğer sosyal ilişkilerinden izole edilme ve kontrol etme, kısıtlanma flört şiddetinin belirtilerindendir. Psikolojik ve dijital şiddet içeren davranışlar da buna dahildir. Partnerin şiddet kullanarak senin üzerinde egemenlik kurmayı, seni kontrol etmeyi ve sana gücünü göstermeyi hedefler. Flört şiddeti bitmiş ya da sürmekte olan ilişkilerde ortaya çıkabilir. Nasıl mı? Cinsel şiddet. Partnerin senin cinsel birliktelik veya yakınlık yaşamak için zorlaması, cinsellik konusunda hayırı veya fikir değişimini kabul etmemesi. Açık onayının olmadığı herhangi bir cinsel davranışa maruz kalman cinsel şiddete işaret eder.
Hayır dememiş olmak veya sessiz kalmak onay verdiğin anlamına gelmez. Partnerin istemediğin bir cinsel davranışa evet diyebilmen ve seni ayrılmakla tehdit etme, ilişkiye değer vermemekle suçlama gibi duygusal baskılar kurabilir. Buna onay inşası denir. Peki psikolojik şiddet? Sende korku uyandıracak, kendine olan güvenini, saygını zedeleyecek biçimde konuşması ve davranmasıdır. İsim takmak, bağırmak, hakaret etmek, ne yapman, ne giymen gerektiğini söylemesi, seni başkalarının önünde küçük düşürmesi, sırlarını başkalarıyla paylaşması psikolojik şiddet örneklerindendir. Bu türde partnerin sosyal ilişkilerini kısıtlayıp seni sosyal çevrenden soyutlamaya ve yalnızlaştırmaya çalışır. Dijital şiddet ise partnerinin teknolojik araçları seni kontrol etmek için kullanması ve bu araçlar aracılığıyla seni tehdit etmesidir. Sosyal medya hesaplarının şifrelerini istemesi, fotoğraf ya da video göndermek için seni zorlaması, telefonunu veya bilgisayarını izinsiz karıştırması, telefon uygulamaları üzerinden sürekli nerede olduğunu takip etmesi dijital şiddet örneklerindendir. Peki, ekonomik şiddet? Partnerinin parayı bir yaptırım ve kontrol aracı olarak kullanması, kendi maddi kaynakları ile ilgili bilgi vermemesi, senden sık sık borç istemesi, hesabı ödemek konusunda sana kendini zorunda hissettirmesi ekonomik şiddet türlerindendir. Fiziksel şiddet ise partnerinin fiziksel güç ya da üstünlüğü bir araç olarak kullanarak sana şiddet uygulamasıdır. Tokat atma, tekmeleme, ısırma, saç çekme gibi senin bedenine zarar veren davranışlar fiziksel şiddettir. Bazen partnerinin senin bedeninin yerine eşyalarına zarar vermesi, evcil hayvanına zarar vermesi şeklinde de karşına çıkabilir. Israrlı takip. Bir kişinin seni sürekli izlemesi ve takip etmesi ısrarlı bir sınır ihlalidir. Takip davranışı sende korku uyandırmayı, sana gözdağı vermeyi ve güvencesiz hissettirmeyi hedefler. Eski partnerinin haber vermeden evine ve iş yerine gelmesi, gittiğin yerlerde karşına çıkması, istemediğini ifade ettiğin halde sürekli hediye göndermesi, iletişim araçlarıyla sana ulaşmaya çalışması ısrarlı takip davranışlarıdır. Peki flört şiddeti seni nasıl etkiler? Herkeste farklı etkileri görülebilir. Flört şiddetinin üzerinde fiziksel, duygusal ve sosyal etkiler olabilir. Korku, suçluluk, utanç, güçsüzlük, yalnızlık, çaresizlik hissetme, kendine olan saygıyı ve güveni kaybetme, sürekli tetikte olma, endişeli ve gergin olma gibi karmaşık duygulara kapılabilirsin. Kendini yalnızlaştırma, tecrit etme, geri çekme de sistematik şiddetin etkilerinden olabilir. Şiddeti tanımakta zorlanabilir, özellikle duygusal şiddet ve manipülasyonu fark etmede güçlük çekebilirsin. Şiddetle yüzleştiğinde şu duygular yaşanır. 1. Korku. Partnerinin sana zarar vereceğinden, istemediğin bilgileri aleyhine kullanacağından korkuyor olabilirsin. Yalnızlık. Sana maddi ve manevi destek olabilecek bütün kişiler ve kurumlarla bağlarını sistematik şekilde koparmış olabilir.
3. Utanç. Kendini yaşadığın şiddetin sorumlusu olarak görebilir, şiddete maruz kaldığın için utanç duyabilirsin. 4. Acıma. Partnerinin ihtiyacı olduğunu, sen olmasan hayatının mahvolacağını düşünebilir ve ona acıyabilirsin. 5. Suçluluk. Yeterince iyi olmadığını düşünerek kendini suçlu hissedebilirsin. Şiddetin seninle ilgili olduğunu düşünebilirsin. Güvensizlik. Şiddetin etkisiyle kendini güvensiz hissedebilir, bu ilişkiden çıkmakla duygusal olarak baş edemeyeceğini düşünüyor olabilirsin. Çaresizlik. Bu ilişkiden çıkmanın mümkün olmadığını düşünebilir, alternatifleri görmekte zorlanabilir ve kendini açmazda hissedebilirsin. Normalleştirme ve akla uydurma. Burası çok tehlikelidir. Yaşadığın şiddeti anlamlandırmak ve başa çıkmak için şiddeti normalleştirebilir, şiddete bahaneler bulmaya çalışabilirsin. Herkesin sevgilisi aynı şeyleri yapıyor veya erkek olduğu için biraz öfkeli gibi düşünceler yaygındır. Gerçekçi olmayan umut. Her şeyin zamanla düzeleceği, şiddetin duracağı ya da geçici olduğu inancını taşıyabilirsin. Peki, ilişkin güvenli değilse ne yapabilirsin? Öncelikle şunu unutma. Şiddetin tek sorumlusu şiddet uygulayan kişidir. Haklı şiddet yoktur. 1. Şiddeti tanı ve normal kabul etme. Bunu hak ettim veya herkesin partneri böyle davranıyor gibi düşüncelere kapılmamak şiddet döngüsünden çıkabilmek için çok büyük bir adımdır. Kendinden şüphe etme. Sınırlarını belirle ve hayır demeye hakkın olduğunu unutma. Güvenli ve eşit bir ilişki için kurallar koymak, hangi tür davranışları kabul etmeyeceğini söylemek ve bu kurallara uyulmadığında partnerinden uzaklaşmak ya da ayrılmak senin güvende olmanı sağlayacaktır. Şiddet döngüsünü tanımak. Eğer partnerinden ayrılmayı düşündüğünde bana çok iyi davrandığı oluyor aslında, aslında beni çok seviyor gibi düşüncelere kapılıyorsan, daha önce ayrılmayı deneyip onu affetmişsen, yalnız kalmaktan korkuyorsan şiddet döngüsüne girmiş olabilirsin. Şiddet uygulayan kişinin düşünce biçimini sorgulamadığı ve sorumluluk almadığı sürece değişmeyeceğini unutmamalısın. Destek almak çok önemli. Flört şiddetinin sosyal, psikolojik, fiziksel birçok etkisi bulunur. Duygusal olarak yalnızlık, korku, utanç, kaygı ve çaresizlik, uyku ve beslenme sorunları gibi hisler yaşıyor olabilirsin. Bu etkileri yaşadığını düşünüyorsan yalnız olmadığını hatırla. Yakın gördüğün, seni yargılamayacağını düşündüğün birinden destek isteyebilirsin. Güvenebileceğin bir yetişkin, rehber öğretmen, akraban. Yaşadıklarını paylaşmak ve konuşmak seni güçlendirir. Seni koruyacak hukuki ve sosyal destek mekanizmaları da var. Bilgi almak için Alo 112'ye müracaat edebilirsin. Alo 183 sosyal destek hattı. WhatsApp hatları da var: 0501 183 0183. Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi 0212 465 21 96, Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı 0212 292 52 31. Aynı zamanda yaşadığın şehirdeki kadın örgütleri ve belediyelerin kadın danışma merkezlerine ulaşabilirsin. Peki bir arkadaşın güvenli olmayan bir ilişki içindeyse ne yapabilirsin? Bu kendi aralarında olan bir sorun. Karışırsam aramız bozulur, bu beni ilgilendirmez gibi düşünceler aklına gelebilir. Ancak arkadaşını desteklemen çok önemlidir. Arkadaşınla konuşmayı dene, nasıl hissettiğini anlamaya çalış, yargılamadan, suçlamadan dinlemek çok önemlidir. Senin anlayışın, desteğin ve dayanışman ona güç verecek, yalnız olmadığını hissettirecektir. Başvurabileceği yerlerle ilgili bilgilendir. Örneğin Mor Çatı web sitesini onunla paylaşabilirsin. Şiddeti tanıması için bildiklerini paylaş. Bu video gibi kaynakları veya şiddetle ilgili edindiğin bilgileri onunla paylaşabilirsin. Deneyimlerine ve tercihlerine saygı duy. Unutma, arkadaşın ancak hazır olduğunda şiddet yaşadığı ilişkisinden çıkabilir. Ne zaman ve nasıl ayrılacağına sadece kendisi karar verir. Şiddet varsa sevgi yoktur. Umarım bu video flört şiddeti konusunda farkındalık yaratmaya ve hem kendine hem de çevrendekilere destek olmana yardımcı olur. Bu arada bu videoyu çekerken bahsettiğim gibi ülkenin durumsal hassasiyetinden yola çıkarak hazırlamak istedim. Hazırlarken de Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'nın İlişkim Güvenli Mi isimli rehberinden faydalandım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben klinik psikolog Doktor Zeynep Sezen Koçyiğit. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim.